Cumhurbaşkanı Gül, on yedi Temmuz Pazar günü Ensar Vakfı eski Başkanı Ahmet Şişman'ın Fatih Camii'nde düzenlenen cenaze törenine katıldı. Perşembe günü ise Kafkas Müslümanları İdaresi Başkanı Allahşükür Paşazade'yi Tarabya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, ardından Dünya Bankası Başkanı Robert Zoellick ve beraberindeki heyeti kabul ederek bir süre görüştü. Kabulde Türkiye'nin son dönemdeki başarısının altında siyasi ve ekonomik reformların el ele gitmesinin yattığını ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye'de ekonomi yönetiminin çok gerçekçi ve dikkatli bir ekip halinde çalıştığının altını çizdi. Cumhurbaşkanı Gül, aynı gün İstanbul'da Harp Akademileri Komutanlığı'nın iki bin on iki bin on bir eğitim ve öğretim yılı mezuniyet törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Gül törende Kara, Deniz ve Hava Harp Akademileri birincilerine diplomalarını verdi. yirmi dokuzu misafir toplam yüz doksan dokuz mezunun diplomalarını aldığı törene Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Genelkurmay Başkanı Orgeneral Işık Koşaner, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve kuvvet komutanları katıldı. Cumhurbaşkanı Gül, yirmi altı Temmuz Salı günü önce Kayseri Abdullah Gül Üniversitesi'ni Destekleme Vakfı heyetini, daha sonra Almanya ile Türkiye arasında yapılan işçi kabul anlaşmasının ellinci yılı dolayısıyla Türk-Alman dostluğuna katkı sağlamak amacıyla Berlin'den Türkiye'ye bisikletle gelen gazeteci İsmail Çevik'i Tarabya Köşkü'nde kabul etti. İki ülke arasındaki dostluğun sembolü olarak yol boyunca taşıdığı Türk ve Alman bayraklarını Cumhurbaşkanı Gül'e hediye eden İsmail Çevik, Almanya'daki Türk toplumu adına şükranlarını sundu. Cumhurbaşkanı Gül, Türklerin elli yıl önce Almanya'ya davet üzerine gittiklerini hatırlatarak, neticede Almanya'nın ve Avrupa'nın birçok ülkesinin kalkınmasına çok büyük katkıda bulundular. Aynı zamanda orada da yeni nesiller büyüdü. Şimdi artık o ülkelerin siyasetinde, ekonomisinde, sanat ve spor dünyasında da çok değerli insanlarımız var, dedi. Çarşamba günü ise Avusturya'da yaşayan Türk bilim adamı Profesör Doktor Niyazi Serdar Sarıçiftçi'yi Tarabya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, yenilenebilir enerji konusuna özel bir önem verdiğini belirtti ve bu konudaki çalışmaları destekleyeceğini ifade etti. Aynı gün Cumhurbaşkanı Gül'ün Tarabya Köşkü'ndeki konukları TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Boyner ve beraberindeki TÜSİAD Yönetim Kurulu üyeleri oldu. Programını Ankara'da devam eden Cumhurbaşkanı Gül, Cuma namazını kıldığı Hasan Tanık Camii çıkışında gazetecilerin çeşitli konulara ilişkin sorularını cevapladı. Bir gazetecinin yaklaşan Ramazan'la ilgili bir mesajınız olacak mı sorusuna cevaben Cumhurbaşkanı Gül, bütün vatandaşların ve Müslümanların Ramazan'ını şimdiden tebrik ettiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Gül ayrıca geleneklerimiz, örf, adetlerimiz ve inançlarımız doğrultusunda Ramazan'ın huzur, barış ve kardeşliğin daha da pekiştiği bir ay olduğunu hatırlattı. Sadece Türkiye içinde değil, Türkiye dışında da insanlıkla ilgili herkesin düşünmesi gerektiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Gül, bu çerçevede bugün Afrika'nın çok büyük bir kuraklık ve açlıkla karşı karşıya bulunduğuna işaret ederek, oradaki insanları görürken dünyanın başka bölgesindeki insanların huzur içerisinde olmaması gerekir. Ellerinden gelen her türlü yardımı, gayreti göstermeleri gerekir. Türk halkının hiçbir çıkar beklemeden insanlık dramına karşı elini uzatması isteniyor.
Doğrusu ben de bunu Cumhurbaşkanı olarak destekliyorum. Bununla ilgili organizasyonları koordine edin diye talimat da verdim dedi. Cumhurbaşkanı Gül, gazetecilerin Yüksek Askeri Şura öncesi üst üste toplantılar yapılması kriz mi var sorusunu gündeme getirdi yorumu üzerine şunları kaydetti.
Yani o şekilde görmemeniz lazım. Bunlar aslında normal olan şeyler bunlardır. Yani normal olan şeyler bunlardır. En üst kararlar verilirken nihayette ben Cumhurbaşkanı olarak bazı şeylere imza atıyorum. İmza attığım şeylere neye imza attığımı tabii ki bilirim. Gözü kapalı hiç kimse hiçbir şey imza atmaz. Sayın hükümet aynı şekilde. Tabii ki e, Genelkurmay Başkanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları aynı bütün titiz hazırlıkları aynı şekilde yapıyorlar. Onlar da yaptıkları hazırlıklarla ilgili bilgilendiriyorlar. Dolayısıyla bunları normal görmeniz gerekir.
Cumhurbaşkanı Gül daha sonra Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Necdet Özel'i Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Cumartesi günü İstanbul'a geçen Cumhurbaşkanı Gül, hareketinden önce Esenboğa Havalimanı'nda gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Cumhurbaşkanı Gül bir basın mensubunun üçlü zirvede generallerin istifa edeceklerini, emekliliklerini isteyeceklerini biliyor muydunuz şeklindeki sorusu üzerine ortada herhangi bir krizin söz konusu olmadığını vurgulayarak şunları söyledi.
Tabii ki e, Genelkurmay Başkanı Sayın Işık Koşaner, askeri kimliğine hep saygı duyduğumuz ve değerli bir komutandır. Ama bir süredir kendisi ayrılmayı düşünmüş. Ee, biz kendisinin devam etmesini arzu etmemize rağmen kendisi bu kararı verince diğer, tabii onu da saygıyla karşıladık. Diğer komutanlar zaten bildiğiniz gibi emeklilik süreleri gelmişti, emekli olacaklardı. Dolayısıyla yeni komuta heyetinin sorumlulukları alacakları için Askeri Şura'daki e, bütün çalışmaları da onların götürmeleri daha normal karşılandı. Dolayısıyla bunu normal görmeniz gerekir bu açıdan.
Başka bir soru üzerine Türkiye'nin bir hukuk ülkesi olduğuna ve Türkiye'de kuvvetler ayrılığının bulunduğuna dikkat çeken Cumhurbaşkanı Gül, mahkemelerin kararları ayrıdır. Hükümetlerin, Cumhurbaşkanının veya devletin diğer organlarının ülkemizin kuvvetler ayrılığı prensibinin unsurları olduğunu hepimiz biliyoruz. O açıdan şu anda yapılabilecek bir şey yok tabii. Ama şunu herkesin bilmesini isterim ki her şey kendi mecrasında devam ediyor. Başbakanlıktan dün yapılan açıklamada gördüğünüz gibi Yüksek Askeri Şura normal toplantılarını yapacak. Normal terfiler ve normal görüşmeler kendi kuralları çerçevesinde devam edecek diye konuştu.